Bakın, domuz bile kötü ruhu kabul etmedi. Gittiler, kendilerini attılar, intihar ettiler. İntihar. Düşünebiliyor musunuz? Domuzlar intihar ettiler. Çünkü domuzların sahibi böyle söylüyor. Diyor ki bakın, yalvardılar diyor. Ve İsa bizi kovacaksan domuz sürüsüne gönder diye yalvardılar. İsa onlara gidin dedi. Evet, yani istediğiniz yere. İzin verdi yani. Gidin dedi. Cinler de adamdan çıkıp domuzların içine girdiler. O anda bütün sürü dik yamaçtan aşağı koşarak göle atlayıp boğuldular. İntihar ettiler. Gördünüz mü? İntihar ettiler. Domuzları güdenler kaçıp kente gittiler. Cinli adamlarla ilgili haberleri dahil olup bitenlerin hepsini anlattılar. Bunun üzerine bütün kent halkı İsa'ya karşılamaya çıktı. Onu görünce bölgelerinden ayrılması için yalvardılar. Neden? Sandılar ki, bakın dikkat edin, sandılar ki bu hayvanlar kötü ruhlarla ilgili değil de İsa'yı gördükleri için intihar ettiler. Böyle zannettiler. Böyle zannettikleri için de aman İsa buradan gitsin, bizim hayvanlarımız da intihar etmesin. Böyle düşündüler. Ama İsa'nın orada anlatmak ve öğretmek istediği başka bir şey vardı. O da neydi? Yani sizin bildiğiniz, pis diye bildiğiniz şu domuz bile, bu domuz bile kötü ruhları kabul et, yani onunla yaşamaktansa öleyim diyor. Düşünebiliyor musunuz kötü ruhlar? Diyor ki onunla, yani bu kötü ruhla yaşamaktansa öleyim diyor. Kendisini atıyor, intihar ediyor. Ama insan kötü ruhlarla gayet güzel bir şekilde yaşıyor. İyi bir şekilde yaşıyor. Her gün küfür. Her gün birisini nasıl aldatacağım, nasıl dolandıracağım, birilerini nasıl ondan istifade edeceğim. Her gün bu hesapları, kitapları yaparak yaşıyor ki bu hesapları, kitapları sana yaptıran sadece kötü ruh olur. Ve bu da demek oluyor ki insan bakın kötü ruhla nasıl yaşıyormuş. Ve bu şekilde İsa bunu insanlara öğretmek istedi ve göstermek istedi. Bence inanıyorum, iman ediyorum, öğretti de gösterdi de. Peki şimdi bunun yemek olayı neresinde Baran abi diyeceksiniz. Evet, yemek olayı neresinde biliyor musunuz? İşte o zaman orada şeytanla domuz arasında bir düşmanlık başladı. Tam orada. Tam orada. Tam orada. İşte o yüzden bu kadar yenilen, yenilmeyecek hayvanların arasında ortak düşünce sadece domuz yenmesin. Sadece domuz yenmesin. Eğer ki oradaki deve sürüsü olsaydı Ve deve sürüsünün içine girmek için izin isteselerdi, bugün inanın hiçbir yerde domuzla ilgili kötü bir şey duymayacaktınız. Bugün deveyle ilgili kötü bir şey duymadığınız gibi. Ve diyeceklerdi ki deve yenmek olmaz. Deve ile ilgili bir sürü şey duyacaktınız. Hörgüçleri var onun, biliyorsunuz. Hörgüçleriyle ilgili, işte bedeninin yamuk yumuk olmasıyla ilgili ya da etinde acaba şu mu vardı bu mu vardı, işte domuzun içinde kurt varmış bilmem ne varmış falan pişmanmış ya. Yani bir sürü şeyler duyacaktınız. Birçok şeyler. İşte domuzla şeytanın düşmanlığı o dakikadan itibaren başladı. Şeytan da domuzdan intikamını almak için insanları ondan uzak tutmak istedi. İnsanları ondan uzak tutarsa neslinin tamamen yok olacağını düşünüyor. Böyle düşünüyor. O yüzden de burada bu kadar yenmeyecek olan hayvan var ama nedense sadece domuzun ayrı bir özelliği var. Değil mi? Domuzun ayrı bir özelliği var. Peki domuz orada yasaktı. Şimdi niye yasak değil? Ha. Burada Tanrı'ya şükrederek yediğim hiçbir şey bana zarar vermez. Ayet. Tanrı insanları belli bir yola çıkardı. Bu insanlar 40 yıl boyunca gezdiler. Yani göçebe hayatı yaşadılar. Bir yerden bir yere gitmek uğruna. Yani Tanrı'nın vaat ettiği topraklara gidecekler. Bugün eğer ki siz bir gezi turuna katılırsanız, bir sürü şirketler var, gezi turu düzenliyorlar. Sizlere bir sözleşme imzalatıyorlar. Okumuyorsunuz çünkü belki bir sayfa, iki sayfa zaten küçük küçük yazılmıştır onlar. Yani onu okuyup